Spoiler vermeden favori sahne verebilir misin Aykut Enişte iki için?
Ya herkes de film yapmasın. Bu bana çok yapılmadı, Allah var. O dönemki yapımcım da şey demişti, Cem bir problemimiz var. Seni herkes seviyor dedi. Yani bir yüzde on beşin nefret etmesi lazım ki sen de arada tartışma çıksın.
Evet.
Yan masadaki insanlar beni tanıdılar.
Hı hı.
Cem Gelinoğlu yan masada, Cem Gelinoğlu yan masada falan diyor. Bizimkiler daha heyecanlandı. Bizimkiler de Cem'i tanıdılar, Cem'i tanıdılar falan diye.
Ali Kundilli de çok soruluyor. Üçüncüsü gelir mi diye.
<laughs> Farklı farklı şeyler seyirciye sunmak isterim.
<laughs>
Öbür tarafta sorduklarında da <laughs> ne yaptın diye yedi tane Ali Kundilli, dört tane şey.
Evet.
Şimdi yeni bir sinema filmi yazıyorum. O da çok komik bir hikaye bu arada. Bunu da ilk benden duyun.
Oo, süper.
Çok komik bir hikaye geliyor.
<laughs> Sevgili seyirciler, değerli takipçilerimiz haberler nokta com stüdyosundayız. Ben Melis Yaşar. Bugünkü konuğumuz çektiği Vine videolarıyla hayatımıza giren, ardından sinema sektörüne geçen ve bir sürü başarılı filme imza atan Cem Gelinoğlu konuğumuz olacak. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
Valla ben iyiyim, siz nasılsınız?
<laughs> Biz de iyiyiz.
<laughs> Süper.
<laughs> Şimdi çok güzel filmlere imza attın dedik senin için.
Evet.
Ee, Ali Kundilli olsun, Yok Artık olsun, Şansımı Seveyim olsun.
Evet.
Şimdi de Aykut Enişte iki çıkıyor. Hayırlı olsun diyelim ilk önce.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Bekleme süreci oldu pandemi dolayısıyla.
Evet.
İlk olarak bu bekleme süreci nasıl geçti bunu sormak istiyorum.
E, tabii şimdi biz üreten insanlar bir şeyle çalışıyoruz. O da motivasyon, enerji, sevenlerin geri dönüşü, işleri izleyip e, üretiyoruz ve bunu bir yere sunmak istiyoruz.
Hı hı.
Sunduğumuzda beğenildiğinde tatmin oluyoruz. Dolayısıyla bir şey üretiyorsunuz ve sunamıyorsunuz. <laughs> E, onun stresi vardı tabii ve yeni projeler yapmak için de aslında yani eski projeyi daha henüz netleştirmeden, sunamadan hemen yeni projeye de odaklanamıyorsunuz gibi bir durum oluyor.
Evet.
Tabii benim için stresliydi ama zaten herkes için öyle bir dönemdi.
Evet.
Çok da böyle <laughs> kişisel almadık diyelim.
<laughs> Evet.
Yani.
Aykut Enişte'nin ilki çok beğenildi. Biraz e, ona da değinmek istiyorum.
Evet.
E, sen Instagram'da bir video çektin ve herkes sana ikincisi ne zaman yayınlanacak, ikincisi ne zaman çıkacak diye sorular sordu.
Evet.
İlk olarak biraz şunu sormak istiyorum. Aykut Enişte karakteri nasıl ortaya çıktı?
Aykut Enişte karakteri bu benim Vine döneminde kan donduran enişte şakalarım diye böyle bir serim vardı.
Evet.
Ben onu hep böyle bir şeye çevirmek istiyordum. Bir diziye, filme falan.
Hı hı.
Dizi konseptinde düşünmüştüm onu.
Hı hı.
Biraz çalıştım karakterlerine falan. Sonra sinema filmi yapmaya karar verdim. Adını da Aykut Enişte koymuştum o dönem.
Evet.
Çalıştım, ettim falan. Sonra bir iki sene dinlenmeye bıraktım o işi. Sonra Giray'la oturduk. Giray Altınok'la, kardeşimle oturduk.
Evet.
Dedik ki hadi gel güzel bir aile filmi yapalım, yaparız falan. Oturduk. Aykut Enişte çıktı. Ee, çok da mutlu olduk. Eğlenceli bir süreçti biz de yazarken çok güldük ettik.
Hı hı.
Bir şekilde insanlar da bunu çok sevdi.
Evet, çok sevildi gerçekten.
Böyle özetleyebilirim, evet.
Peki ikincisini çekmek, e, var mıydı aklında?
Aslında e, biz bu sefer şey demiştik, yani bu sefer bir proje tasarımı gibi yapalım.
Hı hı.
Yani e, ilk filmde büyük ablanın eşi Yunanistan'a kaçıyordu. Onu biz kaçırdık ki ikinci filmde e, geri döndürürüz ve filmi öyle başlatırız diye düşünmüştük.
Evet. Hı hı.
Ama bunu yapım şirketiyle paylaşmamıştık tabii. Filmi insanlar çok sevince, çok hızlı bir geri dönüş alınca kolektif olarak oturduk, dedik ki ikinci film yapalım. O zaman hikaye zaten aklımızdaydı. Dedik ki o zaman Büyük Enişte geri döner.
<laughs> Talat karakteri girdi bu sefer Hakan Yılmaz'la birlikte.
Evet, evet.
Hakan Yılmaz ve Melis Babadağ'a da selamımız olsun buradan.
<laughs>
Talat karakterini oluştururken esinlendiğin biri oldu mu? Nasıl aklına geldi mesela?
Yani e, aslında hikayeye hizmet eden ve komediye hizmet eden bir karakter yarattık. Bu manada benim de tanıdığım bir Talat abim vardı. Giray'ın da Talat diye bir eniştesi vardı. <laughs> Giray dedi ki bu çok karaktersiz oldu dedi. Ben dedi enişteme söyleyemem dedi. Bunun eniştem bana şey yapardı. Dedim yok ya, iyi polis kötü polis oynarız yani. Senin enişten beğenmiyorsa <laughs> sen şey dersin ya, Cem, Cem'in bir tanıdığıymış falan diye böyle aramızda şakalaştık ettik falan.
Hı hı. Hı hı.
İsmi oradan koyduk sadece, böyle iki tarafta Talat diye birileri vardı tanıdıklarımız.
Hı hı.
Karakter çok böyle bizim uydurduğumuz bir karakter değil. Her gün T V kanallarını açarsanız böyle eniştelere denk geleceksinizdir.
Aşina olduğumuz. <laughs>
<laughs> Yani böyle aile içinde yaşanan bir sürü trajikomik hikayeleri yaratan insanlardan biri de bence Talat da.
Kamera arkası görüntülerini izledim bu arada. Çok eğlenceli duruyor gerçekten.
He.
Set süreci nasıldı?
Ya set süreci tabii ki güzel geçti bizim için. Zaten Aykut Enişte seti bizim bir sığınma alanımız gibi. Öyle garip bir duygusu var onun.
Hı hı.
Her sete gittiğimizde tabii çalışıyor oluyoruz ama Aykut Enişte seti benim için de öyle değil. Arkadaşlarımın anlattığına göre onlar için de öyle değil. Biz biraz orada gerçekten ilginç bir dönemde, hepimizin ilginç bir döneminde birbirine tutunmuş insanlarız aslında.
Hı hı.
Yani gerçekten aile gibi yaşayan, orada birlikte yemek yiyen, birlikte oturan, birlikte dinlenen, birlikte çalışan bir ekip olduk. Bu çok güzeldi. Ben de o zaman diyordum inşallah hani kamera arkasındaki enerji ekrana da yansır.
Evet.
Galiba yansıdı yani. Bizim için çok keyifli bir süreç oldu. Ee, geçen yıldan çok güzel, yetenekli dostlarımız vardı. Ege kökenli e, Ferdi Sancar.
Evet.
Bu yılda Hakan abi eklendi.
Evet.
Hakan Yılmaz, Nezaket Erden eklendi.
<laughs>
Biz e, o aile duygusunu tuttuk ve eğlenceli bir şekilde çektik. Güzel geçti bizim için.
Peki başınıza gelen komik bir olay oldu mu anlatabileceğiniz sette yaşadığınız?
Yani yani aslında gerçekten biz çok fazla odaklanıyoruz işimize. Çok da komik, çok da gülüyoruz, eğleniyoruz ama zaten şöyle bir stresten bahsedebilirim size. Orada hem işin yazarlarından biri olarak, senaristlerinden biri olup hem de oyuncularından biri olduğum için orada sürekli şeye yetişmeye çalışıyorum ben. Aslında en komik tarafı bu. <laughs> Yani aslında e, Hakan abiye gidiyorum, abi şöyle desen süper olur. Melis'e gidiyorum, abi şu şey, Melis'e abi demiyorum bu arada da.
<laughs> Evet.
Ee, Melis'e diyorum şunu yapsana, böyle yapsana. Hep bunları düşünürken zaten çok stresliyim.
Evet.
Dolayısıyla e, zaten filmde bir komedi yaratmaya çalışırken orada yaşadığım komik anıları kafama yazmıyorum ya da onu fark etmiyorum bile ama tabii ki çok komik şeyler oldu.
Hı hı.
Ee, ben biraz meşguldüm açıkçası sette.
Mecbur.
O yüzden hani böyle vay be ne eğlendik bugünden ziyade daha stresli, aa bugün şöyle oldu falan filan gibiydim. Ama genel olarak bizim setimizde hem eğlence de vardı hem de bol bol sevgi vardı. Yani birbirini seven insanlarla yapıyoruz o filmi.
Hı hı.
Hala da görüşüyoruz. Hep birbirimizi arıyoruz. Dışarıda da görüşüyoruz falan. Öyle garip bir...
Gerçek bir aile oldunuz.
Aynen öyle oldu. Gerçekten öyle oldu.
O zaman şunu da sormak istiyorum. Spoiler vermeden favori sahne verebilir misin Aykut Enişte iki için?
Hı.
<laughs>
Yani yani ben seyirciler galada izledim.
Hı hı.
E, favori sahne derseniz şey olabilir. Yani en böyle ilginç gelen sahnelerden biri seyirciye de şeydi. Bir yaşlı amca ziyareti diyeyim. Yaşlı amcayı ziyaret ettiğimiz sahneye çok böyle reaksiyon geldi.
Hı hı.
Bir de benim perdeye dolandığım bir sahne var.
Hı.
<laughs> Öyle diyeyim ya, spoiler vermeden.
<laughs> İzledikten sonra artık göreceğiz.
Evet evet. Aynen.
Bu arada Giray Altınok'la yeni bir proje, e, planınız olduğunu bir başka bir röportajda, e, okudum.
Evet. Evet evet.
Bununla ilgili biraz bahsedebilir misin?
Ya biz Giray'la eğlenmeyi çok seviyoruz. İyi arkadaşız e, normal hayatımızda, yani işin dışında da iyi arkadaşız. İşteki uyumumuz da çok iyi. Çok tamamlıyoruz birbirimizi. Çok bahsedemiyorum ondan. Sebebi şu.
Hı hı.
Çünkü henüz böyle üretim sürecindeyiz. Ama e, ikimiz de işin farklı taraflarından yükü sırtlanacağımız bir iş. Daha sadece bir iş de değil. Biz Giray'la çok şey planlıyoruz. Muammer'le ekibimiz var bizim.
Hı hı.
Yetenekli bir ekibimiz var. Dolayısıyla aslında çok yönlü düşünüyoruz ve çok farklı birkaç tane proje var zaten kafamızda. E, o da yoğun, ben de yoğunum. Hep böyle bir kanka ne yapacağız, nasıl olacak, hadi şuna yetiştirelim, bu zamana yetiştirelim dediğimiz, şu anda yetiştirdiğimiz bir tane dijital platforma bir iş var.
Hı.
Ee, evet, evet.
Dijital platformda olacak.
E, o Onun senaryo yükünü daha çok Giray üstlenecek.
Burada çok dizi... Hmm.
Ben oynayacağım inşallah. Böyle bir hayalimiz var. Şu anda çalışıyoruz.
Çok güzel. Çok dizi de bekleniyordu senden aslında. Dizi gelir mi, dizi gelir mi diye sorular da gördüm ben çok.
Yani işte ya dizi dijital platformda yani iyi koşullar yaratırsak olabilir tabii ki. Zaten dediğim gibi onu çalışıyoruz şu anda. Giray'la biraz yoruluyoruz, ediyoruz.
Doğru.
Çok yoğunuz. Yaptığımıza değsin istiyoruz. Önümüzdeki koşullara göre hareket ederiz diye düşünüyorum.
Yıllardır Vine'dan gelen sevenlerin var.
Evet.
Ee, böyle sokakta gördüğün zaman hiç değişik böyle tepkiler aldığın, anlatabileceğin bir şey oldu mu bize?
Yani tabii ki yani çok artık ben de e, çok yeni değilim aslında.
Evet.
Vine sekiz dokuz yıl oldu sanırım.
Hı hı.
Çok güzel anılar yaşattı bana Vine. Çok güzel insanlarla tanıştım.
Hı hı.
Yolda sevgiyle bakan bir sürü gözle şahit oldum. E, bununla alakalı ailemle olan komik bir anım geldi. Vine döneminde, o ilk e, tanınmaya başladığım dönemlerde. Ben tanındığımın farkındayım.
Hı hı.
Yani insanlar geliyor, abi seni seviyoruz, izliyoruz şöyle böyle ama tam olarak ne kadar kişi tanıyor bilemiyorsunuz tabii bunu.
Hı hı.
Ailemi misafir etmiştim İstanbul'da. Yemek yiyoruz birlikte. Yan masadaki insanlar beni tanıdılar.
Hı hı.
Onlar şey fısıldaşıyor. <laughs> Cem Gelinoğlu yan masada, Cem Gelinoğlu yan masada falan diyor. Bizimkiler daha heyecanlandı. Bizimkiler de Cem'i tanıdılar, Cem'i tanıdılar falan diye. Herkes, bizim aile daha yüksek sesle birbirine söylüyor.
Daha heyecanlandılar.
Ben ya dedim ki <laughs> onlar da alışkın değil ya. <laughs> Yani ünlü ebeveyni olmaya onlar da alışkın değil. Yani ünlü ebeveyni böyle bir sektör inşallah kendi işini göremeyen ünlülere <laughs> yardım eder.
Evet.
Ya e, onlar da alışkın olmadığı için böyle bir komik an olmuştu. Yani ben arada çok utandım ya. <laughs> İki tarafa da tamam hadi siz birbirinizi tanıştırayım siz <laughs> falan gibi bir durum olmuştu.
Evet. Ve şu an çok daha, e, yani üstüne katarak ilerledin ve çok güzel projelerin oldu. Ailen bununla ilgili şu an ne düşünüyor, neler söylüyor? O, o günden bugüne baktığımızda.
Ya çok güzel bir ailem var benim. Ee, sevgi dolu bir ailem var ve benim ailem e, ben işsiz kaldığım dönemde, boş kaldığım dönemde de benimle gurur duyardı. Yani benim aileme beni sorduklarında hepsinin gözleri parlardı. Biz de ailece öyledir yani. Biz birbirimizi sevdiğimiz için gurur duyarız hep zaten. Ama tabii projelerimizi yapmaya başardıktan sonra, insanlara kendimizi ifade etmeyi başardıktan sonra onlar da mutlu oldu tabii ki.
Hı hı.
Onlar da hani sevenler gibi onlar da televizyondan izliyorlar, gururla izliyorlar. Özlüyorum sürekli, görüşüyoruz falan filan.
Ya.
Yani güzel duygular tabii.
<laughs>
Yani Çünkü o projeler, televizyon havalı bir iş ve kendi evladınızı, çocuğunuzu orada gördüğünüzde hoşunuza gidiyor.
Evet.
Yani beğenilen bir işi yapıyor olması bile.
Doğru. Hı hı.
Ben kendi kafamda bu kadar büyütmüyorum bunları. Çok büyük şeyler, normal işimizi yapıyoruz işte. Herkes gibi işimizi yapıyoruz aslında. Ama insanlar ona değer veriyor. O da güzel bir şey. Ya popüler bir iş bu sonuçta.
Evet. Az önce dediğimiz gibi Vine'la başlayan bir yolculuk. Peki bunun sonrasında hiç ön yargı oluyor mu sende? Yani sana gelen ön yargılar var mı? Vine'la başladın. Ama buna şunu da araya sıkıştırıp belirtmek istiyorum.
Tabii.
Yani Vine'dan sonra senin gibi de bu kadar güzel, bu kadar çok filmlere imza atan kişi sayısı da çok yok aslında. Sen bir ayrıcalıklısın burada.
Yani önce ön yargı sorusuna cevap vereyim.
Hı hı.
Bizim milletimiz tutkulu bir millet. Yani tutkuluyuz ve biraz da duygusalız. Çok hızlı karar verebiliyoruz. Ben de öyleyim tabii ki. Yani ben de herkes kadar ön yargısı olabilen bir adamım. Bunu aşmaya çalışıyorum her seferinde.
Hı hı.
E, haklı ön yargılar da vardı. Ama bilmedikleri şeyler de var. Bir şeyin kontrolü, ilk projeyi yapmak kolay bir şey değildir. İlk projenizi yapmak. İlk projemi yaptığımda tabii istediğim, hayal ettiğimin yüzde yüzüne yaklaşamadım.
Hı hı.
E, ama bir şekilde onun da kitlesi oldu. O da çok sevildi. Ama benim kontrolümde olmayan çok şey vardı. Tabii ki insanlar da beğeneni de çok oldu filmlerin, eleştireni de çok oldu.
Evet.
Ya herkes de film yapmasın. Bu bana çok yapılmadı, Allah var. Kimsenin de hakkını yemeyeyim yani.
Evet.
Benim o dönemki yapımcım da şey demişti, Cem bir problemimiz var. Nedir abi dedim. Seni herkes seviyor dedi. Yani bir yüzde on beşin nefret etmesi lazım ki sen de arada da tartışma çıksın.
Evet.
Dedim ki abi az kişi yapalım ama ben sevilmeyi seviyorum abi dedim ya falan. Neyse öyle bir durum vardı. Bana çok yapılmadı ama yine de ben de acemiydim ve takip ediyordum, bakıyordum, üzülüyordum tabii ki.
Hı hı.
Yani adam filmini izlemiyor, bir şey diyor.
Doğru.
Yani sosyal medya çok geniş bir alan.
Hı hı.
İçinde çok böyle çirkin şeyler de yapılabiliyor. Bazen çok düşünülmemiş ve göze hoş gelmeyen şeyler de yapılıyor. Ve kötü mizah da yapılıyor. İyi mizah yapan bir sürü insan da var. Çok geniş bir platform olduğu için ön yargı olması normal.
Hı hı.
Yani orada adam üç beş kişinin videosunu izliyor, senin de videonu izliyor. Sonuçta hepsini, hepiniz aynı kafesin içindesiniz ve bunlar da böyle işte falan diyor.
Evet. Doğru.
Dolayısıyla ben elimden geldiğince yani bunun bir fenomenliğin bir meslek olmadığını bildiğim için elimden geldiğince sevdiğim iş olan sinemaya gönül verdim.
Hı hı.
yedi sekiz yıldır da bununla alakalı mücadele veriyorum. Üstüne koymaya çalışıyorum. Sevmek de insanların teveccühü, öyle diyeyim yani.
Tabii.
O da beni zor durumda bırakıyor. Çünkü hepsi arkadaşım. Kimse kötü niyetli değil. Herkes, kimse öyle bir berbat film yapayım ya da işte ya bir film yapacağım Ve e, insanların ön yargısını <laughs> kazanacağım gibi film yapmıyor kimse.
<chuckles> Yapma, yapmıyor, evet.
Yani herkesin derdi iyi. Acemilikler olabiliyor, bir şey olabiliyor. Herkes istediği şeyde karşılık bulamayabiliyor.
Hı hı.
Bu bundan sonra bulamayacaklar anlamına da gelmiyor.
Evet.
Ben buldum, mutluyum. E, onlara da dilerim. Yani bir şeyin üzerine emek verirse herkes de olur. Yani beni zor durumda bırakıyor bu sorular. O tarafta arkadaşım.
Evet, doğru.
Bir, bir taraftan bu sefer de şey oluyor. Biraz uzattım biliyorum ama sanki mütevazi olmak için mütevazi gibi oluyoruz oluyor. Onu da sevmiyorum. Yani beğenilmek tabii ki hoşuma gidiyor.
Samimi durmuyor bir de. Hı hı.
Yani filmlerin beğenilmesi çok mutlu ediyor beni. Ama işte hep şey diyorum, keşke sen filmini beğeniyoruz deseler. Genelde şey oluyor ya, ya sosyal medyadan bir sen çıktın, onlar kaldı falan gibi olunca ben gerçekten mahcup oluyorum.
Evet. Ama o unutulmuyor. O hiç kimsede unutulmuyor.
Evet.
O, yani Instagram olsun, Vine olsun, Vine en eski içlerinden.
Evet. Tabii o, o, evet.
Snap'te de, Snapchat'te de mesela gelen çok kişi vardı. O kalıyor onlarda ama çoğu insan farklı alanlarda ilerledi aslında.
Evet, aslında şarkılar gibi düşünün. En güzel zaman makinesidir ya şarkılar.
Evet.
Sizi istediğiniz ana götürür bir şarkı. O, onu hangi dönemde dinlediyseniz.
Hı hı.
Aslında siz şarkıları özlemezsiniz. O şarkının size verdiği duyguyu özlersiniz. Çünkü o dönemleri özlersiniz. Zaman geçtikçe hepimiz geçmişimizi özleriz. Çoğumuz öyledir belki. Benim için de böyle. Vine de öyle bir şeydi.
Hı hı.
Yani insanların bugün bugünün otuz yaşındaki insanları o dönem yirmili yaşlarındaydı.
Evet.
Ve hayatın en dolu dönemlerinde arkadaşlarıyla birlikte güldüler, eğlendiler, bu videoları izlediler, güldüler. Onların o dönemlerine arkadaşlık ettik aslında.
Hı hı.
Onların özlediği de e, bu bence. Yani insanlar kendi dönemini özledikçe onu kişiyle e, birleştiriyorlar. Vine de bunlardan biri. Beni de araya alıyorlar.
Biri, evet.
Yani çok, o yüzden diyorum biz hepimiz birlikte büyüdük ya.
<chuckles> Doğru. Doğru. Peki şu anki fenomenlerden beğendiğin biri var mı?
Var. Ee, Kutay Kalabalık'ı beğeniyorum.
Hı hı.
Genç e, kardeşim kendi jenerasyonunu güzel temsil ediyor.
Hı hı.
Berk, Berküloz var. Berk, Berkeklik.
Evet, evet.
Çok tatlı bir insan, çok sempatik bir insan ve çok da başarılı bir çocuk bence.
Hı hı.
Diliyorum daha da güzel şeyler yapsın. Çünkü böyle işine emek gösteren insanlara hayranlık duyuyorum ben. Bir sürü isim var aslında.
Hı hı.
Ee, şey gibi haksızlık da etmek istemem.
Evet.
Birden aklıma da gelmiyor. Böyle ilk etapta bu ikisini söyleyebilirim yani. Aa, Ozan Varol var. O gerçi hani çok yeni jenerasyon mu bilmiyorum Ozan ama <laughs> ben mi geç keşfettim bilmiyorum.
<chuckles> Yok.
Ozan Varol'a bayılıyorum.
Evet. Hı hı.
Yani çok iyi mimik yapıyor Ozan. Ee, Güldür Güldür ekibine dahil oldu şimdi galiba.
Evet.
Çok seviyorum öyle adamları. Hep güzel olsunlar istiyorum yani. Çok iyi gidiyorlar. Ee, estağfurullah, ben bugün uzatıyorum, <laughs> siz bölün.
Sosyal, bölüyorum kusura bakmayın. Sosyal medyadan <chuckles> sosyal medyadan girdik. Şunu da sormak istiyorum. TikTok da çok ön yargılı bir platform. Ama içeriği çok güzel yapan kişiler de orada çok büyük bir kitleye sahip.
Orada bir şeye değinelim. Aslında şey, Bizde öyledir ya, bir müzik tarzı yadırganır ama bir bakarsınız iyi bir işin içinde o müzik bir patlar ve artık herkes Müslüm Gürses hayranıdır falan.
Evet.
E, TikTok da böyle bence. TikTok'a da aynı muamele yapıldı. Yani TikTok e, çok daha fazla içeriğin e, çok daha m, her haneye indiği neredeyse öyle bir mecra oldu.
Yoğun. Evet.
Dolayısıyla e, çok böyle görsel anlamda da şey olarak da iç gıcıklayıcı şeyler izledik. Rahatsız edici ya da komik olmayan ya da işte bir tuhaf, aslında komik de olan.
Evet.
Yani yanlışlıkla komik olan çok şey de izledik.
Evet.
Ve dolayısıyla bu birkaç platform için şey oldu yani. Aman TikTok mu kullanıyorsunuz falan oldu ama çok belliydi. E, bu kadar çok kişinin içerik ürettiği yerde bu kadar çok da takipçisi olan, kitlesi olan bir platform olacaktı ki bence şu anda galiba en büyüğü zaten.
Doğru. Evet.
Dediğinize de katılıyorum. Siz neyi izlerseniz algoritma size onu şey yapmaya başlıyor. Dalgasına da olsa kötü içerikler izlerseniz etrafınız kötü içerikle doluyor ve ah bu platformda böyleymiş diyorsunuz. Ben mesela çok iyi bilgi veren, hap bilgiler veren, çok böyle nefis içerikler izledim orada. İşte bir işte bulabileceğiniz beş tane çok iyi internet sitesi, şuna yarayacak işte internette ticaret nasıl yaparsınız falan üzerine çok böyle iyi içerikler yapan insanlar var.
Hı hı.
Startup anlatan çok entelektüel adamlar var TikTok'un içinde. Kıymet bilmek lazım.
Evet.
Yani bilgiyi paylaşmayı hızlandıran her platforma şükürler olsun diyorum. Ben onlardan besleniyorum açıkçası.
Artık böyle zaten.
Evet.
Platformlarla gidiyoruz. Hayatımızın içinde hepsi.
Evet. Evet.
Bu arada filmlere geri dönmek istiyorum. Şunu sorayım.
Gelelim.
Ali Kundilli de çok soruldu.
Hı.
Yorumlara baktım ben tekrardan. Üçüncüsü gelir mi diye. <laughs>
<laughs> Ali Kundilli üç gelir mi gelmez mi? Böyle gelmez diye tahmin ediyorum. Öyle bir hayalim yok. Çok anlatmak istediğim hikaye var ve e, elimden geldiğince bunları hızlıca yapmak da istiyorum. E, sonuçta yıllar geçiyor. Öyle üç günde yapılmıyor projeler doğal olarak.
Hı hı.
Bunlara hızlı çalışıp yeni hikayeler anlatmak istiyorum.
Aykut Enişte iki üç Aralık'ta vizyona girecek.
Evet, Aykut Enişte iki üç Aralık'ta.
Evet, üç Aralık'ta vizyona giriyor.
Teşekkür ederim falan. <laughs> Hemen bunu vuruyor.
<laughs> Onu da belirtelim arada.
Evet.
Şimdi Aykut Enişte iki daha vizyona girmeden üçüncüsü gelecek mi soruları da çıkmaya başladı şimdi. <laughs> Bununla ilgili ne söylemek istersin?
Ben evlat ayırmıyorum falan. Ya Ali Kundilli de dediğim gibi aslında Aykut Enişte'nin de üçüncüsünü yapmayı düşünmüyorum.
Hı hı.
Hayal etmiyorum. Her şeyi tadında bırakmak lazım.
Hı hı.
Büyük de konuşmuyorum aslında. Kesinlikle yapmayacağım efendim falan öyle bir durum. Hani bazıları şey yapıyor. O kadar kırıldım ki hayır öyle bir şey değil tabii de. Çok stres verici şeyler. Bir filmin ikincisini yapmak, onun stresi başka. Ve anlatabilecek bir sürü hikayemiz var. Farklı farklı şeyler seyirciye sunmak isterim. Öbür tarafta sorduklarında da <laughs> ne yaptın diye yedi tane Ali Kundilli, dört tane şey demek istemem yani.
Evet. Evet. Peki son olarak tekrar sorayım. Yeni projeler var dedin. Tasarladığın bir şey var mı? İlerleyen zamanlarda ne zaman çıkar karşımıza bu projeler?
Valla e, şimdi yeni bir sinema filmi yazıyorum. Ona giriştim, onun tretmanına. Onu Şubat gibi bitirip Mart gibi sete çıkmayı düşünüyorum. O da çok komik bir hikaye bu arada. Bunu da ilk benden duyun.
Oo, süper.
Çok komik bir hikaye geliyor.
<laughs>
Üstüne gönlümde yatan bir proje var. Benim için ilk olacak. Yani böyle senaryosuna dahil olmadım ama komedyenliğini çok sevdiğim biriyle bir şey yapabiliriz.
Hmm.
O beni heyecanlandırıyor.
Hmm, oo. <laughs>
Bu yıl böyle iki tane iş var kafamda.
Hı hı.
Bir de dijital var, bahsettiğim, böyle Giray'la yapmayı hayal ettiğimiz iş var.
Evet. Hı hı.
Yani bu yıl benim için çok yoğun olacak. O yüzden çok tempolu bir yıl olacak.
Tempolu bir yıl olacak.
Saate bakmadım bu arada. Ya o kadar da tempolu değil.
<laughs>
Yani eve giderim falan. Bir, birkaç gün şu şeylerimiz bitsin. Hemen yeni senaryoya başlayacağız.
Ama çok güzel, süper.
Teşekkür ederim.
Son olarak eklemek istediğim bir şey varsa alabilirim.
Evet. Ya son olarak e, misafirperverliğinize teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Seyircilerimize de Aykut Enişte'yi sevenlere, bağrına basanlara çok teşekkür ederim. E, Aykut Enişte iki, e, ilk film kadar komik, ilk film kadar e, duygusu yüksek, sıcacık bir film oldu. üç Aralık'ta herkesi beklerim. Bu sevginin karşılığını sinemada, gişede de görmek açıkçası o da beni çok mutlu eder. Geri dönüşün her türlüsü kutsal tabii ama insan ürettiği şeyin izlenmesini de istiyor.
Evet. Hı hı.
Umarım bu hayattan iki saatte olsa uzaklaştıkları, hem güldükleri hem mutlu oldukları ailece birbirine sarılıp sıcacık bir film izlerler ve vakit geçirirler diyeyim.
Tekrar çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.